Sizlerle birlikte Ada Savaşları'nın part 4'ünü çekeceğim. Arkadaşlar, bir de abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa devam gelmesi için videomuza geçelim. Aa! He, ne oluyor be? Aa! Ne oluyor be? Ne oluyor? Ben şuraya doğru gitmem lazım. Sen de kimsin? Git buradan. Gidiyorum. Tamam. Hadi hadi hadi. Halil de gelsin. Sıkmayı hemen bırak. Neden? Bırak dedim sana. Tamam. Hadi hadi hadi. Gidelim. Çekil, ne yapıyorsun? Nasıl? Aa, sıkıyorlar. Sıkıyorlar. Koşuma nana bana nana. Koşuna mı? Koşuna ne diyorlar? Tamam. Sık sık sık. Hadi gidelim. Hadi. Ben gidemeyeceğim daha fazla. Hadi hadi. Hadi hadi gitmemiz gerekiyor. E gidelim, ne duruyoruz? Hadi hadi hadi.
Ne oluyor? Herkes yok oldu. Bıktım. Senin gerçekten 100 milyon tane legenin var. Evet. Neden tüm legenleri satmış şekilde kullanıyorsun? Sana mı satayım? Bunlar artık benim legenlerim. Ne lan? Patron iyi misin? Patron? Patron havaya uçtu. Patron kafası patron. Ben yapacağım. Kıyafetlerimi giyeyim. Geliyorum. Geldim. Sen o yumruğu nasıl attın? Çok kolay. O ne lan öyle? İşbirliği yaparım mı? Aslında benim kendime değil var. Bunun büyük ihtimalle onun seviyesi az. Bizim seviyemiz bayağı şu. <laughs> Sana bir şey göstereceğim. Ne? İşte benim gerçek anım. Dur. Sen komutan mısın? Evet. Aslında gerçekten geliyorum.
Yanına bir tane melon getirsene. Var. Silahın gücünü göstermek. Sen arkama geç şimdi. Sen kemik adam olma. Kemik adam derken yani bu silah tüyün yani en güçlü silah. O silah neymiş lan öyle? Oha! Bu ne? O nasıl silah be? Evet, içinde kuantum enerjisi var. Bu yüzden o kadar güçlü ki. Yani 100 kez sıksam büyük ihtimal bir nükleer bombanın gücüyle aynı olur. Ve lazer atabiliyor. Bu silahtan yanında şu an 3 tane var. Sen neden sürekli benim üstüme atlıyorsun? Bırak. Bizim medeniyette bu gelenek aslında. Birisi senin üstüne atlarsa o seninle işbirliği yapmıştır. Ben de seninle işbirliği yapmak istiyorum. Ama askerlerim çok kabalar. Ben kaba askerleri hiç sevmem. İlk kendime bunu basacağım. Dur ya, sana neden hiçbir şey olmuyor? Aslında oluyor. Biraz önce kafam koptu. Sen neden ölmedin? Çünkü kendime legan bastım. Şimdi importer basacağım. Ya o ne? Sen nasıl spawn ediyorsun onları? Admin menüsü kardeşim. Admin menüsü. Admin menüsü? Bu otistik menüsü. He, ay. Admin menüsü ne? Neyse sen ona pek kafana takma. Tamam. Admin menüsü sadece adminler veriliyor. Aslında birkaç tane verilen komutan görmüştüm. Ne yapıyorsun sen? Ölmen gerekmiyor muydu? Ben ölmem. Al. Kafam acıdı ama iyileştim. E senin askerler nasıl? Ben bir tane asker getireyim.